Evet. Geliyor.
Abi burada dolu ya.
43 numara geliyor bak.
Evet, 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 evet.
Kaç tane var burada?
Bak geliyor.
Necmettin Usta çekiyor.
Abi kocaman.
Bak geliyor.
Allah Allah.
Evet.
Geliyor. Geliyor.
Tahminde bulunalım ne?
Geliyor. 43 numara.
Abi kocaman kocaman.
43 numara türü nedir?
43 numara, evet.
Büyük hanım.
Bu mercan.
Mercan diyoruz. Bakalım mercan mı çıkacak bakalım.
Antenli mercan. Hem çok güzel mercan. Bak mercan çıkacak. Başka bir şey çıkmayacak.
Evet.
Oh güzel asılıyor. Oh zevkli.
Maşallah maşallah.
Dubla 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 dubla.
Oo, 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 oo.
Karagöz. Karagöz. Karagöz de var. Karagöz de var. Karagöz.
Maşallah maşallah maşallah
Vallahi.
Maşallah maşallah maşallah, evet.
maşallah. Allah bana müstecap oldu.
Evet, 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 evet.
Görüyor musun? 43 numara böyle olur işte.
Oo, Karagöz nadir çıkıyordu, güzel oldu.
Evet. Tebrik edelim mi arkadaşlar? Bir tebrikler falan değil.
Aslında mavi mercan.
Abi tebrik ederiz. Necmettin
Tebrik ederiz.
Açın.
abi tebrik ederiz abi.
Evet, tebrik ederiz.
İyi şey değil bak.
Evet abi.
Bak.
Siz ne diyorsunuz bu konuda Ali Bey?
Bak bakalım bak. Bak güzel.
Evet bakalım. Evet.
43 numara çok güzel bir mercan.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Oo, oynuyor balıklar. Ağzına kadar dolu. Harika.
Bu
İyi oldu, iyi.
Evet.
Tamam.
da küçük bir karagöz. Tabii bunu salmamız gerekiyor.
Evet. Doğayı koruyalım.
Doğayı koruyalım.
Evet.
Salıyoruz bak şimdi.
O bize binlerce balık olarak geri gelecek. Bravo. Teşekkürler. Yani bu da
Centilmenlik.
centilmenlik, evet.
Evet.